Bedene takılan yakalardan ayağa dikişli gömlek yakası. Şu şekilde. Yaka ayağı ve yakanın üstü. Bunun için sadece boyun çevresi ölçüsüne ihtiyacımız var ve boyun çevresi ölçüsünü de beden kalıplarımızdan boynu ölçerek alabiliriz. Boyun çevresi dediğimiz ön beden ve arka beden kalıplarımız var. Herhangi bir pat çalışması yok şu an. E, ilik düğme patı, kapama payı vesaire herhangi bir şey yok. Sadece temel beden yaka çevrelerini ölçüyoruz. Bize boyun çevresinin yarım ölçüsü gerekli olduğu için bir ön yakayı bir arka yakayı ölçmemiz yeterli. Şekline göre yaka oyuntularını birlikte ölçerek yaka çevresi, yani boyun çevresinin yarısına ulaşmış oluyoruz şekline göre. Eğer elinizde bir temel beden kalıbı yoksa standart ölçülerle iş yapacaksanız standart ölçülere göre de boyun çevresi ölçüleri bu şekilde. otuz altı beden birisinin boyun çevresi otuz sekiz, otuz sekiz beden birisinin otuz dokuz. Bu şekilde bedenlere göre yaka çevreleri ölçüleri, boyun çevreleri ölçüleri gidiyor. Biz bu ölçülerinin yarılarını kullanacağız. Ben bu kalı-, videoda otuz altı bedene göre bir yaka çe-, kalıbı çalışacağım. otuz sekiz santimin yarısını alacağım. Kalıp çözümümüze geçelim. Evet, gerekli bilgileri yazdık. otuz sekiz, otuz altı beden bir yaka kalıbı için boyun çevresi otuz sekiz santim, yarısı on dokuz santim. Şimdi çizimimize sayfamızın sağ kenarına bir dik olacak şekilde çizerek başlıyoruz. Bu üçgenin dikin kesiştiği köşeye bir diyorum. Bir noktasından sola doğru boyun çevresi ölçüsünün yarısına gidiyorum. Yani on dokuz santim. Buraya iki diyorum. Yine bir noktasından sola doğru sekiz santim gidiyorum. Bu da arka yakanın bedene takım yeri olacak. Buraya üç diyorum. Şu şekilde hemen belirtelim. Birden ikiye doğru boyun çevresi bir bölü iki yarısı. Birden üçe doğru ise sekiz santim gittik.
Bir noktasından yukarıya doğru yaka ayağının genişliği iki buçuk santim. Buraya en son üçte kalmıştık. dört diyorum. dört noktasından yukarıya e, ayak arasındaki, yakayla ayak arasındaki boşluk olan iki santim. beş diyorum. beş noktasından yukarıya da üst yakanın arka ortadaki genişliği olan dört santim işaretliyorum. altı noktası. iki noktasından yukarıya dik açılı olarak çiziyoruz. Bu çizgi üzerinde iki santim işaretliyorum. En son altıda kalmıştık. Burası yedi. yedi noktasından tekrar iki santim işaretliyoruz. Burası sekiz. Bu yedi ile sekiz arası yaka ayağının yuvarlağının çizileceği yer. yedi noktasından sola doğru dik açılı olarak yedi noktasından solaysa çalışacağımız pat genişliğinin yarısı kadar ilik düğme patı üç santimlik, şunun gibi üç santimlik bir pat çalışacaksak bir buçuk santim, iki buçuk santimlik bir pat çalışacaksak bir nokta yirmi beş santim. Ben üç santimlik bir pat çalışacağım için yedi noktasından sola doğru patın yarısı kadar bir buçuk santim çıkıyorum. Burası sekizdi, dokuz. sekiz noktasından yukarıya doğru altı buçuk santim yakanın genişliği. dokuzdan yukarıya yarım santim işaretliyorum. Buraya on noktası diyorum. sekizden yukarıya işaretlediğim altı buçuk santime de on bir. on bir noktasından sola doğru iki santim çıkıyoruz. iki santimlik yer on iki. sekiz ile on iki noktasını birleştiriyoruz düz olarak. Bir miktar uzatıyoruz çizgiyi. Bulmuş olduğumuz dört, beş ve altı noktalarını sola doğru bir miktar dik açıyla uzatıyoruz. Şimdi artık yakanın pistolelerle şeklini vereceğiz.
Şimdi bir noktasıyla üç noktası arası düz gelecek. üçten başlayıp yediden geçip on noktasına doğru giden kavisi aşağıya doğru olan bir yaka ayağının altını çizeceğiz. Zaten pistoleyi yerleştirdiğimizde direkt ortaya çıkıyor. Bu düz çizgiyi takip edip üçten geçecek, yediden geçecek ve on noktasına doğru. Alt yakanın, yaka ayağının parçasını altını çizdik. dörtten gelen çizgiyi, düz çizgiyi takip edecek şekilde ve sekize doğru yine aynı şekilde kavisi koruyarak sekizde bırakıyorum ve şu yuvarlak formu vereceğiz artık. beş ile sekiz arasında yine kavis bu sefer yönü değişiyor. Yine beş noktasından gelen çizgiyi takip eder şekilde sekize doğru. altıdan gelen düz çizgiyi de takip edip on birden geçip on ikiden uzattığımız çizgiye gelecek şekilde kavisin yönü aşağıya doğru. altıdan gelen çizgiyi bir miktar düz görüyoruz. on birden geçecek ve on ikiye doğru uzattığımız çizgiden. Bu taralı alan boş kalıyor. Yani bizim nihai kalıplarımız yaka ayağı şöyle, üst yakamız da bu şekilde. Buralar arka ortaları kumaş katına gelerek kesilecekler.
Son nihai kalıplarımızda şöyle gösterelim. Bunlar şablonlu hali, yani pay verilmiş hali. Yaka ayağı arka ortası kumaş katından iki adet kesilecek. Üst yaka aynı şekilde kumaş katından iki adet kesilecek. Dilerseniz yaka ucunu yuvarlak formda da yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış.